Dünyamız hızla değişiyor. Biz EVbee olarak bu değişime sadece ayak uydurmuyor, ona yön veriyoruz. Bugün Türkiye'nin ilk hızlı mobil şarj firması olarak mobil şarjın tanımını değiştiren yeni teknolojimizi tanıtıyoruz. E V dört D C. E V dört D C sayesinde artık bir elektrikli araçtan başka bir elektrikli araca ilave batarya ya da herhangi bir elektrik altyapısına ihtiyaç duymadan yüksek hızlı enerji aktarımı mümkün. Araçtan araca D C şarj sistemi ile artık her elektrikli araç mobil şarj aracına kolayca dönüşebiliyor ve EVbee ağına katılabiliyor. Bu teknolojiyle elektrikli araç kullanımında yepyeni bir dönem başlıyor. Artık şarj için plan yapmaya, yolda kalmaya endişesi taşımaya gerek yok. İster şehir içinde, ister otoyollarda, ister otoparkta. Enerji her yerde yanınızda. E V dört D C elektrikli mobiliteye yepyeni bir özgürlük alanı açıyor. Sınırları kaldırıyor, yolculukları özgürleştiriyor. E V dört D C sadece bir çözüm değil, özgürlüğün, hızın ve güvenin yeni adı.